Herkese selam arkadaşlar. Coin Ustası'nın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gate nokta io borsasında nasıl V I P bir olunur ve ön satışlara, startuplara nasıl katılabiliriz bunu göstereceğim. O halde lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Gate nokta io borsasının ana sayfasından startup bölümüne giriyoruz. Karşımıza startup'a açık olan coinler çıkıyor. Bu coinlerde mesela Taraxa'ya tıklayalım. Ee, burada bazı gereksinimleri karşılamanız gerekiyor katılmanız için. Mesela kimlik doğrulamanızı yapmanız, giriş yapmanız ve üçüncü maddede, e, elinizde belli bir miktar para bulundurmanız gerektiğini belirtiyor. Dördüncü maddede de bir anlaşması var her startup'ın. Bu anlaşmayı okudum, kabul ediyorum, imzaladım şeklinde. İmzaladıktan sonra katılım sağlayabiliyorsunuz. Şu an startup'ın açılışı bekleniyor. Örnek olarak bir alım emri verelim. yirmi U S D T'ye iki bin, e, Taraxa veriyor. Yani sıfır virgül sıfır bir olarak ön satış fiyatı. Buradan bir kopya emri verelim, alım emri veriyoruz. Emri onayla diyelim. Evet, V I P bir olmamız gerekiyor. V I P bir olmadan alamıyoruz. V I P bir olmak için de ne yapmamız gerekiyor? Bunu da anlatayım. Şuradan V I P seviyeme tıklıyoruz. E, buradan elimizde belli bir miktar B T C veya on günlük belli bir B T C alım satımı yapmamız gerekiyor. Veya elimizde belli bir miktar, e, G T token bulundurmamız gerekiyor. Gate nokta io'nun kendi tokeni. Bu gereksinimleri karşıladıktan sonra V I P bir olup tüm startuplara katılabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha fazlasını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olabilirsiniz.